Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Color Block oynuyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda kardeşim var. Aynı zamanda oyunla, oyunda kuzenlerim de var. E, ben arkadaşlar e, videoya başladım şimdi. Eğer e, şu an arkadaşlar e, birazcık kişiler kalmış. E, kuzenim Nil de hala arkadaşlar kalmış. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak? Arkadaşlar umarım e, kuzenim kazanır. Bakalım kim kazanacak. Hak eden kazansın arkadaşlar. E, arkadaşlar bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Özür dilerim. E, sınavlarım vardı arkadaşlar. Sınav haftasındaydık. E, sınavlarım bitti. O yüzden ben de video çekeyim dedim. Evet arkadaşlar. Evet evet doğru. Yes arkadaşlar şu an sadece iki, iki kişi kaldı. Kuzenim ve bir tane kız. Hadi Nil yaparsın. Oo çok güzel oynuyor arkadaşlar. Ee, Nil de e, o kız da çok güzel oynuyor. Hadi bakalım. Oo çok güzel oynuyorlar arkadaşlar ikisi de gerçekten. Evet. Hadi çok az kaldı. Kim kazanacak? Onları izliyoruz biz de şu anda burada. Yanımda arkadaşlar şu anda kardeşim var bakın. Burada. Aynı zamanda gerçekten de yanımda. <laughs> Evet arkadaşlar. Toprak merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar Nil kazandı. Yes. Yes be arkadaşlar Nil kazandı.
Yanıma gel Yağmur abla. Yanıma gel.
Geldim.
Bak.
Aa, ben sana yapamıyorum. Ben senin yanına gelmem lazım. Yes yazdı arkadaşlar. Kazandığına mutlu olmuş arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah biz de kazanabiliriz. Arkadaşlar bu oyunda ben biraz kötüyüm.
Run.
Arkadaşlar daha açık olan arkadaşlar lime green diye geçiyor. Yani açık gri, e, yeşil. <laughs> İngilizcem yok gerçekten. Hadi bakalım. Hoppa. Arkadaşlar şimdi birazcık kötü oynadığım için arkadaşlar bana noob demeyin yani. Yapacak bir şey yok. Kötü oynuyorum biraz. <laughs> Gerçekten şimdi açıkça söylemek gerekirse. Şöyle dans edelim. <laughs> Ah, burası burası. Evet arkadaşlar galiba kimse düşmedi. Arkadaşlar bu oyunda kuzenlerimden başka kimse benim şu anda videoda olduğumu düşünmüyor. Videoya, çık e, videoya çıktıklarını da bilmiyorlar. Evet devam edelim. Black. Bu değil mi? Evet bu. Evet birisi düştü. Üç kuzen hala buradayız ama e, kardeşim düştü. Onunla çok üzüldüm.
Oh tamam tamam. Arkadaşlar oyun birazcık donuyor. İnternetimiz biraz kötü. O yüzden özür dilerim sizlere. Hop. Ay kimseye hala hiçbir şey olmadı. Hadi yaparız yaparız. Arkadaşlar oyun dondu sanırım şu anda. Çok kötü.
Wait a minute. Who are you?
Oyunum dondu. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. İdare eder yani. Güzel bir performanstı bence. Aa arkadaşlar şu anda iki kuzenim savaşıyor. Bakalım hangisi kazanacak. Hak eden kazansın. İkisi de çok güzel oynuyor. Kardeşim de çok güzel oynuyor. Bilemedim yani. Ben arkadaşlar sizce nasıl oynuyorum? Noob muyum? E, normal miyim yoksa pro muyum sizce? Yorumlara yazın eğer açıksa. Açık değilse zaten ben açarım muhtemelen. Evet arkadaşlar. Hala savaşıyorlar. Aa, Evan kazanmış arkadaşlar. Vay canına. Güzel güzel.
Arkadaşlar ben buradaki gizli yere gelip bir sürü yumurta topladım.
Evet arkadaşlar bir tane gizli yer bulmuşlar. Ee, o gizlerde bir sürü yeni gelen güncellemede gelen toplar var. Ee, böyle yumurta gibi. Ee, İsterseniz arkadaşlar bir sonraki videoda e, size o gizli yeri gösterebilirim. Arkadaşlar bu arada toprağın hemen ölmesinin sebebi e, telefonunun birazcık kasması. E, bu şekilde şey yapalım. Zaten arkadaşlar kendi telefonu sayılmaz. <laughs> Evet şöyle güzel bir yere geçelim de yine dondu galiba arkadaşlar. Evet Black burada. Oyunum arkadaşlar sürekli donup donup duruyor arkadaşlar. Gerçekten video birazcık garip bir şeyler oldu videoya şu anda. Resmen amacından çıktı yani arkadaşlar. Ee, inşallah daha donmaz yani arkadaşlar. Videoyu mahvetti internet.
Kimin telefonundan
Aa!
No! God, please, no!
çok donacak?
Evet arkadaşlar bildiğimiz bu kimin telefonu daha çok donacak. İnternet güzel mi videosu oldu ya bu. <laughs> Arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar internet çok kötü. Gerçekten çok kötü. Ee, bir saniye arkadaşlar. Ay bir şeyler oldu. Evet arkadaşlar devam edelim. Ee, ablama bir şey sordum da arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurdum. Arkadaşlar bu arada eğer videoyu montajsız atarsam kusura bakmayın ama montaj montajlı açacağımı düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar. Em, hadi yine arkadaşlar Nilevos'ta bir aynı kız kaldı baştaki gibi. E, bakalım arkadaşlar kim kazanacak? Hak eden kazansın. Hep ikisi de çok güzel oynuyor arkadaşlar. Zar zor birisi kazanıyor gerçekten. Aa, Nil arkadaşlar beyaza çok uzak. Ama birazcık haksızlık oldu gibi ama olsun, sıkıntı değil. Ee, Ezos diye biri kazandı. Ee, helal olsun, güzel oynadı.
Hep o kazanıyor arkadaşlar. Çok iyi oynuyor bu Ezos.
Evet çok güzel oynadı. Videoya çıktığını bilmiyor galiba. <laughs> YouTube'u varsa arkadaşlar galiba e, zaten bulursa videoyu yazabilir. Ezos bendim diye.
Evet, devam edelim. Şöyle.
Şimdi yorumlar Ezos benimle dolar.
<laughs> Bence de olmaz ya. Evet arkadaşlar, bu arada birazcık abonem düşmüş. Bayağıdır video atmadığım için abone olanların bir iki tanesi zaten düşmüş. Zaten arkadaşlar bir, bir ara elli abone birden düşmüştü. Ben de anlamadım niye. E, galiba video atmadım diye veya videomda eğlenmedikleri için de olabilir. Çok fazla güzel videolar atamıyorum arkadaşlar gerçekten. Bundan sonra sizce komik videolar mı atmalıyım? Ben komik montajlı videolar atmayı düşünüyorum. Evet. Şöyle kahverengiye geçelim. Bu video arkadaşlar birazcık sıkıcı olmuş olabilir. Çünkü e, o kadar komik, eğlenceli, işte güzel bir video olmadı bence. Bir sonraki arkadaşlar videom daha eğlenceli olacak. Bakalım kaç dakika olmuş video. yedi dakika olmuş arkadaşlar. Birazdan kapatırım videoyu. Ay. Blue. Bence bu. Evet arkadaşlar, kazanıyoruz şu anda bayağı. Hadi arkadaşlar lütfen. Dark Red. Zaten bizimkisi Dark Red. Toprak, sen niye Dark Red'den çıktın ki?
Ben normal renk seçiyorum.
Arkadaşlar kazanmak üzereyim. Hadi lütfen ben kazanayım. Ben kazandım. Arkadaşlar ben kazandım. Kendi videomda kazanmak ayrı bir zevk oldu. Şöyle dans edelim. Şöyle hoppa taklalar atalım. <laughs> Hoppala. Her neyse arkadaşlar, artık videomuzu yavaştan sonlandıralım. Görüşmek üzere arkadaşlar.